Köroğlu Gazetesi köşe yazarlarından Uğur Ersan kaleme aldığı yazısı ve şiirinde Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi dili Türkçenin toplumda uğradığı hasara dikkat çekti. Tarihte ilk kez bin iki yüz yetmiş yedide yayımladığı bir fermanla bugünden sonra divanda, dergahta, bergahta, mecliste ve meydanda Türkçeden başka dil kullanılmayacaktır diyerek millet olarak birlikte yaşamanın ilk şartının dil olduğu vurgusunu yapan Karamanoğlu Mehmet Bey'e bugün de ihtiyaç duyulduğunu kaydeden Ersan, yazısında ve şiirinde günümüze göndermelerde bulundu. Ersan yazdığı şiirde Mehmet Bey'e hayranlığını ve Türkçenin uğradığı hasarı dile şöyle getirdi. Karamanoğlu Mehmet Bey'i arıyorum. Göreniniz, bileniniz, duyanınız var mı? Bir ferman yayınlamıştı. Bugünden sonra divanda, dergahta, bergahta, mecliste, meydanda Türkçeden başka dil konuşulmaya diye. Hatırlayanınız var mı? Dolanın yurdun dört bir yanını, çarşıyı, pazarı, köyü, şehri. Fermana uyanınız var mı? Nutkum tutuldu, şaşırdım, merak ettim. Dolandığınız yerlerdeki Türkçe olmayan isimlere, gördüklerine, duyduklarına üzüleniniz var mı? Tanıtımın demo, sunucunun spiker, gösteri adamının şovmen, radyo sunucusunun disc jokey, çarpıcı önemli haberleri flash haber diye seyredeniniz var mı? Dükkanın store, bakkalın market, torbasının poşet, mağazanın süper, hiper, gross market, ucuzluğun dumping olduğuna kananınız var mı? İlan tahtasının billboard, sayı tabelasının scoreboard, bilgilendirmenin briefing, bildirgenin deklarasyon, merakın, uğraşın hobi olduğuna güleniniz var mı? Alanın platform, merkezin center, büyüğün mega, küçüğün mikro, sonun final, özlemin, hasretin nostalji olduğunu öğreneniz var mı? Yolüstü lokantamızın fast food, yemek çeşitlerimizin menü, hesabını adisyon diye ödeyeniniz var mı? Sevimlinin sempatik, sevimsizin antipatik, vurguncunun bilemediniz koltuk çıkmaya spekülatör, eşkıyanın mafya, destekleyiciye sponsor diyeniniz var mı? Masallarımızı, tekerlemelerimizi, atasözlerimizi unuttuk. Şarkılarımızı, türkülerimizi, ninnilerimizi kaybettik. Türkçemiz elden gidiyor. Dizini döveniniz var mı? Karamanoğlu Mehmet Bey'i arıyorum. Göreniniz, bileniniz, duyanınız var mı? Bir ferman yayınlamıştı. Hayal meyal hatırlayıp da sahip çıkanınız var mı?